Bir golf arabası olmasa da idare eder. Can, Can orada mısın? Memo iyi misin? Birazdan dikkat et. Bu pencereyi sökeceğim. Nasıl sökeceksin demiri? Benim adım Memo. Tabii sen daha beni tanımıyorsun. Tanıyınca anlarsın.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi. Allah sizin belanızı versin be. Bu forvetle bu sezon bitmez. Kümeye düşmezsek iyi. Ne oluyor lan?
Bu sefer ben de duydum.
Ne oluyor lan? Lan gel arabaya çabuk. Dur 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 dur. Oğlum benzine su katmış lan bu çocuk. Yürü gidelim. Polis haber vermiştir bu. Koş koş koş.
Dur dur. Abi dur dur. Dur abi dur dur. Abi bizi de alsana kamyonete. Kaldık şu dağ başında.
Geçin arkaya.
Sağ ol sağ ol.
Hadi gel. İyi yırttık ya. Çok teşekkür ederim. Sen olmasan kurtulamazdım. Önemli değil. Benim için çocuk oyuncağı. Ee, şimdi ne yapacağız? Hemen evlere dağılacağız. Yalnız hiç kimseye bir şey söylemek yok ha. Yoksa sırrımız bozulur. Evet haklısın. Bir daha bizi görüştürmezler. Babam bana izin vermez. Ev hapsine mahkum olursun. Anneni de göremem. Biliyor musun? Ben Melek ablayı çok sevmiştim. Biliyorum. Ama ne yapıyoruz o zaman? Oyunu bozmuyoruz. Okey? Bozmuyoruz. Benim okula dönmem lazım. Asım abi alacaktı. Ama ben buradan okula nasıl gidilir hiç bilmiyorum. Ya dert ettiğin şeye bak ya. Biz bir çevre yoluna çıkalım, ben seni atarım orada. Tam zamanında. Asım abi gelmiş. Hadi fırla sen. Kendine iyi bak. Sağ ol. Oğlum ne bu böyle ya? Bir daha görüşemeyecekmişiz gibi. Allah Allah, biz daha seninle neler yapacağız? Gerçekten görüşür müyüz? Tabii görüşürüz oğlum. Allah Allah. Ayıp ediyorsun. O zaman hoşça kal. Hadi görüşürüz. İyi çocuk ya. Ay be, arabaya bak. Ulan şimdi o arabanın içinde olmak vardı. Neyse Memo, senin de taban vayın var. Bas gaza.
Buyurun Can Bey.
Sağ olun.
Hoş geldiniz küçük bey. Ay saat kaç oldu? Niye aramıyorlar ki bunlar? Aa! Can! Ay! Can!